Yemekteyiz'in sunucusu Aslıhan Hünel ve Saruhan Hünel'in annesi Şükran Hünel hayatını kaybetti. Aslı Hünel ve Saruhan Hünel'in annesi Şükran Hünel hayatını kaybetti. Acı haberi sosyal medyadan duyuran Aslı Hünel cenazenin yirmi bir Mayıs'ta Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Büyükçekmece Celaliye Mezarlığı'na defnedileceğini açıkladı. Şarkıcı ve oyuncu Aslı Hünel ile oyuncu kardeşi Saruhan Hünel derin bir acıyla sarsıldı. Saruhan kardeşler bir süredir sağlık sorunları nedeniyle hastanede tedavi gören anneleri Şükran Hünel'in yaşamını yitirdiğini açıkladı. Acı haberi sosyal medyadan duyuran Aslıhan Hünel paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Canımızdan öte sevdiğimiz biricik annemiz Şükran Hünel hakkı rahmetine kavuştu. Hayatımıza sevgiyle yön veren, dualarıyla bizi saran, gücüyle her zaman bize ilham olan en kıymetlimizi kaybettik. Tarifi olmayan bir acı içindeyiz ifadelerini kullandı. Yemekteyiz'in sunucusu Aslıhan Hünel yaptığı ikinci paylaşımda annesinin cenaze törenine dair detayları da paylaştı. Hünel mesajında şu ifadelere yer verdi. Canımız annemizin cenazesi yirmi bir Mayıs Çarşamba günü yarın Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ne öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Büyükçekmece Celaliye Yeni Asri Mezarlığı'ndaki aile kabristanlığına defnedilecektir. Dualarınızı eksik etmeyin ifadelerini kullandı. Annesinin vefatıyla yıkılan Aslı Hünel'in bir diğer yaptığı paylaşımda ise yürekleri dağladı. Aslı Hünel paylaşımında annem, gücüm, dünyam, hem anam hem nazlı kızım benim aşkım, seni kalbimin en derinlerine tüm hücrelerime kadar seviyorum. Senin olmadığın bir dünyayı düşünemiyorum. Ben ama sen yaptığın iyiliklerle, sürprizlerle, esprilerinle, merhametinle, dokunduğun kalplerde o kocaman yüreğinle yaşamaya devam edeceksin annem. Babamla kavuştunuz. Seni babam karşılayacak orada annem. Sonra yeniden kavuşacağız. Bu sadece kısa bir ara. Dinlen ben gelene kadar annem. Çünkü bu hastalıklar seni çok yordu. Güzel anam, dinlen huzurla ifadelerini kullandı. Aslı Hünel'in paylaşımına birçok mesaj ve başsağlığı bildirimi geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.